Kışın ortasında böyle güneşli bir günde Yeşil Bursa'mızda, Türkiye'mizin göz bebeğinde her sokağı, her mahallesi tarih kokan, evliyalara ev sahipliği yapan ve payitaht Bursa'mızda, Yeşil Bursa'mızda bugün sizlerle beraber Çocuk Adalet Merkezi'nin açılışında sizlerle bulunmaktan, sizlerle birlikte olmaktan duyduğum memnuniyeti öncelikle belirtmek istiyorum. Bu duygu ve düşüncelerle tekrar hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bursa'mız göz bebeği, Türkiye'mizin göz bebeği. Bursa'mız tarımıyla, turizmiyle, sanayisiyle, tarihiyle öne çıkan Türkiye'nin en önde gelen illerinden. O nedenle Bursa'mız için ne yapsak azdır ve 21 yıldan bu yana da Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Bursa'mızın merkezi, ilçeleri ve tüm köyleriyle beraber, mahalleleriyle beraber önemli hizmetlere sahne olmaya devam ediyor. Bugün de Bursa'mızda Adalet Bakanlığımızın önemli hizmetlerinden bir tanesi olan Çocuk Adalet Merkezi'nin açılışı için bir aradayız. Çocuk Adalet Merkezimizin şimdiden çocuklarımıza ve yargı camiamıza, Bursa'mıza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Tabii dün geceden geldik Bursa'mıza. Dün ülkemiz için, Türkiye Yüzyılı için, Türkiye Yüzyılı'nın başlangıcında önemli bir aşamayı geçtik. İlk Türk vatandaşı uzaya dün gece itibariyle yola çıktı ve hala devam ediyor. Bilim Merkezi, Büyükşehir Belediye Başkanlığımızın ve Ticaret Odamızın birlikte inşa ettiği ve Bursalıların ülkemizin hizmetine sunduğu Gökmen Uzay ve Havacılık Eğitim Merkezi'nde biz Alper Gezeravcı'nın uzaya yolculuğunu hep beraber izledik. Orada çocuklarımız da vardı. Geleceğimiz olan yavrularımız gururla izlediler. Ve inşallah 14 gün orada kaldıktan sonra uzayda, oradaki deneylerini de yaptıktan sonra ülkemize inşallah sağ salim döner. Ülkemiz bilim ve teknolojide, özellikle uzay teknolojisinde artık bundan sonra dünyada söz sahibi olan ülkeler arasında inşallah yerini alacak. Geleceğimizin teminatı olan çocuklarımıza adli süreçlerde onların üstün yararını gözetmek, onların gerek suça sürüklenen çocuklar, gerekse suç mağduru çocukların örselenmeden bu süreçlerden geçmesi anlamında Çocuk Adalet Merkezleri projemiz bizim önceki yıllarda başlamıştı. Özellikle biz çocukların korunması anlamında Çocuk Koruma Kanunu başta olmak üzere, çocuk mahkemelerinin kurulması başta olmak üzere, şimdi de büyüklerin yargılandığı adliyelerden çocuklarımızı ayırıyoruz. Çocuklar oralarda onlarla beraber değil, çocuklarımızın ayrı mekanlarda gerek suça sürüklenen çocukların yargılanması süreci içerisinde onların daha özel ortamlarda bu süreçlerden yararlanması imkanını sunmak için öncelikle Erzurum'da başlamıştık. Erzurum Çocuk Adalet Merkezimiz Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanımızın katkılarıyla faaliyete geçmişti. Bugün de yine Bursa'mızda ikincisini hayata geçiriyoruz. Çocuk Adalet Merkezimiz, Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Alinur Aktaş ve Adalet Bakanlığımızın önemli bir çalışması olarak Bursa'mızda faaliyete geçecek. Ben emeği geçenlere şimdiden teşekkür ediyorum. Kıymetli misafirler, çocuklarımız geleceğimiz, çocuklarımız ailenin aynası, çocuk ailenin ve toplumun geleceği. O nedenle biz tabii ki ailenin korunmasına çok büyük önem veriyoruz. Ailenin kadın ve erkek ve çocuklardan oluştuğunu hepimiz biliyoruz. Ve eşler arasında da eşitliğe dayandığını zaten anayasamızın 41. maddesinin önemli bir hükmü. Tabii anayasamızın 41. maddesi ailenin korunması başlığı taşıyordu. Ne zamana kadar? 2010 yılına kadar. 2010 yılında yapılan bir değişiklikle ailenin korunması ve çocuk hakları şeklinde bir değişiklik yapıldı milletimizin onayıyla. Çocukların korunmasını da anayasal güvenceye kavuşturmuş olduk. Çocukların korunmasını, onların her türlü kötülükten, istismardan korunması anlamında devlete düşen görevler var. Ailelerimize düşen görevler var. Bu anlamda bunu anayasal güvenceye alınması da çok önemli bir düzenleme olarak hayata geçirdik. Her çocuğun korunma ve bakımdan yararlanma hakkı olduğunu ve yüksek yararına aykırı olmadıkça ana ve babasınca kişisel ilişki kurma hakkına sahip olacağını anayasal güvence altına almış olduk.